Bundan iki Ece, Mehmet'in lafta, Baba katiliyle baban Rıstaf'ta, Bir de geri adam boynunda yafta. Halimi düşünür, yanma Mehmet'im, Kavuşmak mı? Belki daha ölmedi. Avlu bir uzun yol tuğla döşeli, Kırmızı tuğlalar altı köşeli. Bu yolda tutuktur hapse düşeli. Git ve gel yüz adım bin yıllık konar. Ne ayak buna ne teman. Bir alem ki gökler boru içinde. Akıl olmazların zoru içinde. Üst üste sorular soru içinde. Şun mu, konuş mu, sus mu, unut mu? Buradan insan mı çıkar, kabuk mu? Bir idamlık Ali vardı asıldı. Kaydın düştüler, mühür basıldı. Geçti gitti birkaç günlük fasıldı. Ondan kalan onun bütün mesleğin parçaya diktiği üç beş karanlık. Müdür bey dert dinler, bugün maruzat, katık kaş, hükümet dedikleri zat. Beni Allah tutmuş, kim eder azat? Anlamaz yazsız pulsuz dilekçem, anlamaz ruhuma geçtiği dilekçem. Saat beş dedi mi, bir yırtıcı zil. Sayın var, Malta'da izaya dizil pek yokun içinde yazıl ve çizil insanlar zindanda kemiğe, da kemiğe obalarla kemiğiş insanlarla et somurtuş gibi bıçak naraki tokat zift dolu gözlerde karanlık kat kat yalnız seccademin yönünde şefkat beni kimsecikler okşamaz madem öp beni alnından sen öp seccaden <laughs> çaycı Yeter ilaç kokulu çaydan. Dakika düşelim senelik paydan. Zindanda dakika farksızdır aydan. Karıştır çayını zaman erisin. Köpük köpük man duman erisin. Beykeler, duvara mıhlı beykeler. Duvarda başlardan yağlı lekeler. Ömülmüş duvara baş baş gölgeler. Duvar, katil duvar. Yolumu biçtin, kanla dolu sünger değilmişti Sıkı Sukuk kıvrım kıvrım uzak tek nokta seçemez dünyadan nazar. Gelin demeyecek ölü ve mezar. Yeryüzü boşaldı, habersiz miyiz? Güneşe göç var da kalan biz miyiz? Ses demir, su demir ve ekmek demir. Sersen de muhalik emir. Ne ki elden kader bu emir? Hadi pencereci küçücük, karacık. Dünyaya kapalı, Allah'a açın. Dua, dua eller karıncalanmış. Yıldızlar avuçta gök parçalanmış. Gözyaşı bir tarla hep yoncalanmış. Bir solu, bir tüssü, bir uçan bu. Gittik incecik, döner boşluğu. <laughs> Ana rahmi zahir şimdi koş. Karanlığında nur yeniden doğuş. Sesler duymaktayım davran ve boğuş. Sen bir devsin yükü ağırdır demi. Kavgaya indik doğru ve sevin. Ermedim sevinin başlar yüksekte. Ölsek de sevinin eve dönsek de. Sanma bu tekerle kalır tümsekte. Yarın elbet bizim elbet bizim. Gün doğmuş gün batmış. Evet bizim. Sağ olun var olun Allah'a emanet olun.